A jolt and then you'll die.
Bak bir de Monte'ye indiriyor beni. Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar, yayına hoş geldiniz. Bugün modun oyuna geliş şerefine kutlama yapıyoruz.
<laughs> Kutlamayı görün. Hep öleceğiz. <laughs>
Sevdiği bir yer var, oraya getirdik. Ya Miramar'da başka bir yeri bilmiyor arkadaş, o yüzden. Monte Tepe'den başlıyoruz.
Evet.
Zeynep.
Efendim abi.
Sesin gelmiyor kız.
Nasıl gelmiyor?
Gelmiyor, şu an duymuyorum seni.
Abi duymuyor musun?
Mekanın sahibi geldi.
<laughs> Abi ya benle dalga geçme, arkada bir kişi gördüm.
Tamam, sıkıntı yok. Aha, orada alamadığınız Uzi'yi alayım ben.
Ben nereye? Allah'ım sen yardım et.
Şöyle bir kalbime inecekmiş gibi oluyor abi.
Değil mi?
<laughs> Allah Allah, bende böyle bir takılmalar falan var.
Bilmiyoruz kadar yapalım.
Berkant sakin ol. Sakin ol şampiyon.
Sal beni. Sal beni abi sal. Vuracağım bunları.
Hacı bak şu evin üst katı.
Marked a location.
Tamam.
Kim sıktı lan?
Ay ben yanlışlıkla sıktım ya. Çıkamıyorum da.
Kalk.
Abi nasıl yemen o kadar ya? Adamlar şurada.
Marked a location.
Neredeydi abi?
Üst kata çıktı. İkisi de yedi. Helal.
Birini baydım abi.
Lan ben nereden yiyorum? Lan şerefsiz bot, hem sıkıyorsun hem kaçıyorsun.
Çekti.
Oğlum bütün mermileri buna. Bir düştü. Basıyorum. Yatın aşağı. Şimdi bir grup daha vardı burada.
Aha araca bindi.
Motor. Su deposunda.
Şurada.
Ya ben de düştüm.
Marked a location.
Tutmuyorsun hacı. Tutmuyorsun. Hiç kıpraşma. Zeynep sen saklan.
Bana doğru geliyor abi.
Tamam.
Binaya çıktı. Yanımdaki binada. Beni bitirdi. Dışarıdaymış abi.
Neredeymiş Berkan?
Binanın hemen dışında abi.
Gelen var gene. Orada tamam.
Bir baydım. Basıyorum.
Bastım ben. Tamam. Hacı kilitleneceğim şurada.
Altta mı?
Son adam neredesin? Bomba geldi sana.
Ben attım. Kimi vurdun? Motorluyu mu?
Motor vuruldu.
İçeride bir ayak sesi var. Büyük ihtimalle dip odada.
İçeride mi adam?
Ayak sesi vardı ya burada.
Ha, geliyorum hacı. Burada yok.
Ya da yoksa dönelim, tamam. Sen motorluya git, ben şu dipte vurduğum adamı tutayım abi.
Dur dur. Şu adamı bir bulak. Son kopuk uçurtma. Aha duydum. Önüm.
Geliyorum. Sesim çete gitmiyormuş benim herhalde.
Az geliyor ya. Sen o mikrofon sesini aç.
Hayır. Aa, fişek yakın, fişek yakın.
Tamam işte atla.
35 çok yakın şurası.
Marked a location.
Atla atla.
Soldaki evler abi.
Biliyorum biliyorum.
Soldaki tepeye çıkabiliriz aslında.
Şurayı geçersek olur. La tamam motor düz git artık. Oğlum biz düz gidemiyoruz daha. Siz bizi mi vurmaya çalışıyorsunuz?
Gördüm adamı.
Kuşluğu çok severim. Drop dibi bir.
Sağdaki evde. Sağ
Ona görüyormuş lan beni. Acı çatıda biri vardı.
atladı.
Anam ben de düştüm. AVM varmış ya. Aa, bu çocuğu biliyorum. Geçen bir öldürdüydüm. Kanka gel. Sise hiç girme. Direkt tut.
Gerek yok zaten ya. Yine ben de kar olsa düştü.
Beni düşüreni hatırlıyorum. <laughs> Daha önceki bir maçta.
Bayağı yedi.
Gidiyorlar mı?
Ama düşmedi. Nerede? Durdular.
Nerede?
Ses mi var?
Evet.
Ben de baydım bir. Bir kaldı.
Buradaki nerede lan?
Bir kaldı. Artık yok. Tek kaldı onlar da ya. İkisini de kaldırıyor şu an. Ben de cam basayım şurada abi.
Bas bas. Bir daha düşürdüğümüzde rush atarız hacı ya.
Alan geldi.
Gerçi alan kapanacak şimdi.
Beni düşürdü.
Gördüm.
Safe'im, safe'im. Aslan da vurmadı. Nasıl düştüm enerji?
AVM var ya hacı. Oğlum neredesin lan? Bir görebilsem seni var ya.
Hacı en son nerede gördün ya?
Abi sağdaki merdivenlerin oradaydı ama.
Marked a location.
Atıyorum işaret. Şuradan çıkıyordu ama.
Oğlum adam göstermeden sıkıyor da göremiyorum ben bu adamı. Niye böyle oldum ya?
Sağdan çıkıyor yine sağdan.
Ha gördüm.
Abi bu bizi oyalıyor olmasın?
Muhtemel.
Seni düşürdüğüm bu süre zarfı içinde soldan gelmiş olmasın? Nasıl ha?
Hacı onunla çok pis sıkıyor şerefsiz ya.
Allah Allah. Düştü Allah Allah. Gene yelekten vurdu, gene düştüm.
AVM hacı, canlarımız full değil.
Tövbe tövbe. Bunlar bize rushlayabilir şimdi.
İnşallah öyle bir hata yaparlar. Rushlıyor. Yatın lan aşağı. Lobiye doğru bir gidin bakalım siz.
<laughs> Bunlar bizi boş zannetti herhalde Feyyaz abi.
Öğrenecekler abisi, öğrenecekler. Sağ ol Şakir, hoş geldin yayına. Hemen bir kit dönelim.
Adam var, adam var, adam var.
Marked a location.
Adam var.
Yapma ya. Berko şurada bir var.
Marked a location.
Düşürdüm, bitirdim.
Tamam. İşaretimde adam var. Onu bekliyorum. Çıkarsa bayacağım.
Tamam abi. Gördüm.
Lan hadi oğlum ya. Bro neyi bekliyorsun hadi. Lan önümüzde adam varmış ya.
Sana geliyor. Yedi bayağı benden.
Hangisini baydın hacı?
Kaya arkası kaldı. O evdeki öldü. Seni pikleyen adam varmış dediğin.
Şuradaki mi?
Marked a location.
Önün aynen orası temiz. Sis attı bu kayadaki.
Tamam. Lan çık.
Allah. Açıkta yakalandım adama. Çıktı siste. Koşuyor.
Bro nereye nereye? Biz buradayız. <laughs>
Sağdan sıktı. Sağ tepe.
Marked a location.
Abi bu ne ya?
Ne oldu la? Ne oldu la?
Motor taklaya geldi.
Ne dönüyor yani?
Lan tepe bug'ını yiyeyim ya. Yat aşağı.
Önümüz, önümüz, önümüz. Arka. Yakındı.
Önüm duydum.
Sol tepe olabilir. Headshot yedi. Sol.
Canı kalmadı. Gel babana.
Evde kempliyorlar o zaman. Şöyle bayağı alttan alacağım. Aha. Susturuculu AVM solunda.
Lan nasıl atamadım?
Gördüm.
Aa çantasıymış lan, ben kafası diye çantasına sıkıyorum. Bir daha çıkarsan abi. Lan ben çantasına sıkıyormuşum kafa diye ya.
Kaldım. Ne düşürmüş?
Helal et de oğlum, helal et. Bak nazar değer sonra.
<laughs>
Kanka gel gel. Nereye gidiyorsun gel.
Bu sen misin lan?
Gel lan buraya gel.
Marked a location.
Sensin herhalde. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Cam basıyorum. Sana işaret atmıştım ya şu sol tepeden korkuyorum diye.
Aha. Fark ettim orada.
Oradayım.
Şimdi bir hamleyle orayı alabilirsek.
Alan kapanıyor abi.
Farkındayım.
Tepede gösteriyor bak hala.
Allah belanı versin lan. Lan AVM kullanamadık bugün.
Geri gel istersen. Geri gel istersen.
Yok yok yok. Bu saatten sonra
Çok öndesin. Çok öndesin. Yetişemem sana. Koşuyorum ama. Bana gel istersen alana gelecek o.
baydım.
Bayıldım mı? Bomba geliyor bana lan.
Lan tam önüme atıyorsun ha.
Önümde.
3 kişiler.
Abi çok vurdum. Çok vurdum. Çok iyi. Bana gel abi hemen. 10, 19 saniyemiz var. Alana koşmamız lazım. Can yetişir mi ki? Ya şu oyunda da alan ölmek istemiyorum ya.
Tek kişi kaldı hacı.
7, 2. Fark ettim abi.
Ben basıyorum direkt. Gördüm adamı.
Gördüm ben de. Koştum abi.
Tepe bakında adam ya.
AVM sıkıyor. Vuramadı.
1-7. AVM yedemde.
Tamam abi, can topluyorum.
Gel ulan buraya.
Ona verdi la.
Versin.
Bekle abi. Can topluyorum.
Yat lan aşağı.
Hey!
Helal.
Ayt. <laughs> Şimdi oyun nedir? Nasıl oynanır? <laughs>
<laughs> GG.
GG. Teşekkür ederim Şakir. Eda herhalde bizde.
Bir dans edin bari, ben yokum.
Evet, erken kaybettiğimiz takım arkadaşım, canım ortağım Zeynep için bu dans.
<laughs>
17 leş. Nedir Feyyaz abi?
Ya işte oluyor öyle.
Bana bak.
Bak daha görmedim.
Bana bak. Bana bak.
Kaç lan? 11 mi?
8 leş 1500 8 leş 8 leş 1500 hasar.
Helal.
Abi
17 leş 2284 hasar.
30
Bence GG.
37 kişilik hasar vurmuşuz.
<laughs> 38 de ona.
Çok iyi.